Nuray Hanım, bundan 68 sene önceydi. Türkiye denizcilik tarihinin en büyük deniz kazalarından biri Üsküdar isimli vapurda gerçekleşti. Sizin de yakınlarınız o vapurdaydı. Yakınlarınızı kaybettiniz. 68 sene önce gittiğinizde o günlerle ilgili neler hatırlıyorsunuz?
Şimdi gerçekten çok büyük sivil taşımacılığın büyük bir kazasıdır İzmit Körfezi'nde. Çoğu evleri, aileleri yasa boğan. Biz de bu ailelerden biri olarak benim şöyle size aktaracağım. Ben 11 yaşındaydım. Babam İzmit Tekel Baş Müdürü Şadan Dincer, annem Ceyhan Dincer, ablam İzmit Ortaokul talebesi 2. sınıf Zeynep Dincer. Bir de abim vardı, İzmit Lisesi, Lise 2 talebesi. Şimdi normal bir gün olarak kalktık. Vapura neden bindik? Biniliyor, onu izah edeyim. Bizim babam İzmit'e geldiği zaman Ulaşlı'da sahil bir köydü hatta olan bir yeri çok beğenerek arsa alıp iki katlı müstakil geniş bahçe içinde bir ev yaptırdı. Ulaşım aracı da karayolu ve deniz yolu. Fakat karayolu muazzam bir meşakkat, öyle böyle değil. Deniz yolu daha kolay, daha rahat. Fakat vapurlar açısından konforsuz. Yani konforsuz derken tehlikeli boyuta geldi.
Araçlar sıkıntılı.
Evet. Ama gene de tercih ediliyor. Çünkü neden? Belki böyle bir fırtına çıkabilir gibi düşünülmediği için, ama vapurun kaldırılması için işletme, deniz yolları işletmesine başta babam olmak üzere pek çok dilekçeler, şikayetler iletilmiş. Çünkü Körfez'de çok yoğun yük var. Yani yoğun yolcu adedi var. Ayrıca da yük de var. Çünkü neden derseniz bahçe, bağ, bahçe, bakkal gibi kişilerin bu malzemelerini de vapurla taşıyorlar. Onun için bir an evvel seferden kaldırılması lazımdı. Ben tekrar eve dönüyorum. O gün ben hastaydım. Beni ecel çekmemiş demek ki. Hasta olduğum için beni elediler eve getirmekten. Abimin de dersi vardı. Hem de basketbol takımında lisenin antrenmanı. Yaşlı büyük annemizle kaldık. Bir de annemin alıp büyüttüğü bir ablamız vardı Konya'da, Emine Gümüş. O da beraberinde. Gayet güzel bir hava. Hatta şöyle söyleyeyim size, çok iyi hatırlıyorum. Sıcak bir hava. Ben balkona çıktım. İzmit'te, İzmit'i bilirsiniz, Demiryolu Caddesi, yani şimdi yürüyüş yolunun köşesi var.
Yürüyüş yolu olarak.
Hani marka söylemek şey oluyor ama orada bir kuyumculuk var köşede. Orası Tekel Baş Müdürlüğü'ydü. Tekel Baş Müdürlüğü'nün üzerindeki lojmanda, ahşap köşkte oturuyorduk. Caddeye ve doldurulmadığı için aradan da denize hakimdi manzaramız. El salladılar, ayrıldık. Fakat birkaç dakika geçti geçmedi bir gürültüler olmaya başladı. Eski ahşap bir konakta oturduğumuz için çinko kaplıymış çatısı. Oradan sesler başladı. Ben de sürekli Şeyi çağırıyorum. O gün nöbetçi olan görevliyi. Gelip izah etsin. Korktuk büyük annemle ikimiz. Nedir diye. Bir de uğultu. Nereden geliyor bu uğultu? Balkona çıktığım zaman çok büyük insan kafaları gördüm. Yani koşuyorlar. İnsanları gördüm. Yani benim hatırladığım o insanlar birbirine yapışmış. O kadar kalabalık ki sıkışık. Deniz tarafına koşuyorlar. Feryat eden, bağıran, acayip yani değişik bir durum var. Gene görevliyi çağırıyorum, gelmiyor. Büyük annem öyle. Şöyle bir saat kadar falan diyebilirim size. Geçti, telefon etmeye başladılar. Babamın ahbapları var, doktor grubu var, görüşmüş olduğu. Milletvekili vardı Saadettin Yalım, Saadettin Bey amca. Onlar çok aile dostumuz. Hatta dizinde oturtmuştur beni her zaman. Oğlu abimin arkadaşı. Onlar biliyor tabii, anlamışlar ama bize söylemek çok zor.
Evet.
Aradan geçen saatlerden sonra yavaş yavaş fısıldaşmalar duymayayım diye. Ay ben de çok şey bir çocuktum yani. Çok böyle meraklı.
Meraklıydım.
Sonra benim okul arkadaşlarım. Ben de ilkokul son sınıftayım. Yeni Turan İlkokulu'na gidiyorum. Onlar da ailelerinden duyuyorlar. Arkadaşlarımın bazıları geldi. Tabii çocuk tutmaz fazla şeyi. Böyle böyle vapur batmış. İşte annen baban söylemezler belki sana ama annen baban içindeymiş. Biliyordum zaten. Bunlar da
Yani çocuklardan öğrendiniz aslında. Arkadaşlarınız size söyledi.
o diğerleri biliyor da gizliyorlar.
Evet.
Ayrı bir odaya giriyorlar, söylüyorlar. Ama tabii henüz ne oldukları belli değil. Durum belli değil.
Akıbet belli değil. Evet.
Evet, birkaç saat daha geçti. Fakat bu arada da İstanbul'da da radyo vermeye başlamış. Radyo vermeye başlayınca benim babamın akrabaları, kendi akrabalarımız eyvah muhakkak gitmişlerdir. Şadan Durmaz bahçe çok seviyor. Çiçeklerini diktirmek için gitmiştir demiş teyzesi. Babamın teyzesi de eski meclis reisi Atatürk'ün silah arkadaşı Kazım Özalp aile olarak. Onlar hemen yola çıkıyorlar. Tabii İzmit İstanbul arası da çok çabuk bir mesafe değil o zaman da. Ama hepsi yola çıkıyorlar. Yani akşam geç vakit ev doldu. Şöyle artık öğrendim. Yani ablamla babam denizde ölmüşler, boğulma değil ama askeri hastanedelermiş. İzmit Askeri Hastanesi'ne yani 2 saat içinde alınmış.
Haberi o zaman aldınız.
Annem yok ortada, anne kayıp. Harıl harıl aratıyorlar. Emniyetten, her şeyden. Annemden bir şey yok. Ben de tabii çocuk ruhumla duydum, her şeyi öğrendim. Bir şey diyemiyorsunuz. Bari annem kalsın diye hep böyle istekte bulunuyorum kendimde. Abim geldi, hemen gitti. Çünkü aramak istiyor neredeler diye arkadaşlarıyla beraber. Sonra sabaha karşı, yani şöyle 4 gibi falan, 5 arası uyku yok, kimse uyumuyor. Belki ben biraz uyuyorum, uyanıyorum öyle. Ceyhan bulunmuş diye büyük annemin feryadını duydum. Çok sevindi. Ceyhan torunu annem, büyük annesinin, bizle oturuyordu, çok iyi bir insan. Çok sevindi. Kurtulmuş diye hemen işte akrabalar filan hazırlık yaptılar. Annemi Derince açıklarında Demirli donanmaya ait kurtaran gemisi. Ama kurtarmıyor. Annem rastlıyor. Tabii haberi yok kazadan. Yoksa çok insan kurtarırdı. Haberi yok. Annem o tarafa atınca dalgalar silüet halinde gemiyi hatırlıyor. Gemiyi silüet halinde artık donacaktım diyor, yani o hale geldim.
Yüzmeyi de biliyor.
Ve şöyle tuttular, vücut ağırlaşmış, yani dikkat et, bir yere çarpma gibi bir komut verildi diyor. Ondan sonra da dar bir koridorlardan geçtim. Sonrasını hatırlamıyor. Uyandığı zaman böyle her bir parmağımı bir masaj, bir asker, böyle bahriyeli asker uvuyordu diyor. Oksijen üzerimde de bir şey vardı dedi. Bir kapalı durum. O da oksijen çadırıymış o zaman o şekilde. Bütün suları çıkarttırmışlar. Yerler diyor paspastan alıyorlardı o derece.
Çok suyu.
Çok müthiş. İlk da olan da işte ilk vapur altında kaldı ya anne.
Evet.
O zaman ilk şeyde devlet hastanesine koştular görmek için ama kimseyle görüştürmüyorlar. Durum kritik. Bütün çizikler, cam çizikleri vücudunda, camı kırıp çıkmak istemiş. Bir de denizin üzerinde vahşet bir durum diyor. Bana sarılanlar kurtar diye. Hatta bir kadınla çok mücadele etmiş. Ona hep okurdu anne. Artık çare yok yani gittim dedi. Beni şey edecek dedi. Sen geliyorsun gözümün önüne, yardım edemiyorum. Onun bilezikleri bütün annemi çizmiş, her tarafı çizik içinde. O şekilde sonra oradan işte tedavisi ne başlatıyorlar hemen. Bayağı bir kaldı annem hastanede. Evdeki durumda öğrenildi. Tabii gözyaşı, sel, üzüntü. Başkalarına da üzülüyorsunuz. Bir sürü mektep arkadaşı çıkıyor. Hani onların aileleri de bize geliyor. Zeynep'in arkadaşıydı kızım diyor ama kızı sağ, İzmitli. Şeye gitmemiş, vapura binmemiş ama üzülmüş. Onlar da geliyor ziyaretimize. O kadar nerelerden, babamın Konya'da başmüdürlük zamanından duyup gelenler oldu. Yani bizim ev artık böyle şey halinde, hem üzüntü hem anneme sevinme. Yani bir tarafta bir şey var, tutunacak bir dal Verilmiş Allah tarafından, ona sarılmak lazım. Yani ilk şeyimiz, geçiş noktamız bu benim.
Evet, anneniz bağışlanmış size.
Evet.
Yani o da çok farklı hikayeler anlatmıştır. Yani Allah rahmet eylesin. O güne dair neler anlatırdı? Yani hatıratlarından bahsettiğinde farklı o günlerde ne vardı?
Annem diyor ki, yani söylediği şu: Allah kimseye bunu göstermesin diyor. Çünkü üç çeşit şey yaşadım dedi. Birincisi kendini kurtarma o anda, yani vapurun içerisinde battıktan sonraki mücadele. Çünkü annem kalıyor vapurda, diğerleri atlıyorlar. Kimilerini de alt kattan suyla çekiliyor. Dışarıya alıyor su.
Evet.
İçeriği doldurduğu için büyük bir mücadele. Fakat annemin en hatırladığı nokta kaptan Mehmet Aşçı. Kaptan rahmetli geliyor. Annemi de tanıyor çok, devamlı gidip geldikleri için. Karamürsel'de ailesiyle de görüşürdü. Takunya giymiş, gelmiş, demiş ki Ceyhan Hanım böyle böyle çok bir sıkıntı var. Vapurda dümen kopuk, yanaşamıyorum. Ben dalgalara bıraktım. Yani ne yapalım? Onu duyunca annem şey yapıyor. Ne derler? Mantosu, güzel kış diye bir mantosu var. Onu çıkartıyor. Şey olan bir özel olan bir şeylerini işte saklamak istiyor filan. Fakat çok güzel Boğaziçi'li, Büyükdereli olduğu için çok güzel yüzüyor. Onun için yani mücadelede belki annem bundan da kurtulmuş olabilir. Fakat batmadan önce yukarı çıkıyor kaptan, büyük bir çatırtı kopuyor. Bir de baktım ki diyor böyle yan tarafa, kaptan köprüsü denizin üzerinde kaptanla beraber. Hatta burada gazetede var. Sonra size gösteririm. O balıkların arasında çıkmış. Aynı kolu, annemin tarif ettiği kolla, kolunun şekliyle. Kaptan köprüsüne ben atlayacaktım diyor. Çünkü öyle bir vaziyette ki o suyla artık annemin olduğu üst katta aynı seviyede. Alt battığı için. Fakat dalga geldiği zaman annem diğer tarafa geçiyormuş. Diğer tarafa gelince benim hedefim camı kırmaktı diyor. Camı kıracak bir şey bulamamış. Onun için başlamış dirsekleriyle kırmak istemiş. Bu kısımlarında yani senelerce o izler vardı. Bir şekilde cam kendiliğinden açılmış. O kaptan uçan şeyde gittikten sonra annem kendini suda buluyor. İşte o
Tabii o esnada eşiniz ve çocuğuyla ayrı durumda.
değil. Çünkü şöyle, gemi bir sen bir ben kaldık demiş kaptan anneme. Çünkü babam can simiti ve yelek dağıtmak istemiş batmadan önce.
Kırmış şeyleri, tahta muhafazaları kırmış fakat şeyler kopuk, mantarlar ve şeyler, ipler. Bilmiyor talebeler nasıl bağlayacağız falan diyorlar. Onları anneme vermiş, birbirine bağlayın da yardımcı olayım diye. Ben gidip bir arka tarafa bakacağım demiş. Babam gidince ablam da onun arkasından yürümüş.
Son görüşleri o zaman.
Ondan sonrasında dönmemiş babam. Ya oradan denize atlamak durumunda oldu veya su çekti. Yani o kısmı tabii soramadığı için annem onu bilmiyor. Ya da galiba denizin üzerinde biz arka şeyden kaydık, senin yanına gelemedik demiş. Öyle bir şey de hatırlıyorum. Ondan sonra annem işte tek kalıyor vapurda o yüzden. Çıktıktan sonra anlatamam diyor suyun ceryanını. Böyle bir enerji, müthiş bir şey, böyle girdap gibi döndürüyor beni diyor. Bu yukarı doğru çıkartıyor diyor, çekiyor. Fakat başını şeye vuruyor, vapura. Vapur alt üstünde. Şöyle küçük bir buton kalmıştı hatta saçın arasında hatıra, <laughs> Üsküdar hatırası. Sonradan birdenbire Allah yardım ediyor. Orada manevi şeyi de düşünüyorum. Suyun üzerine çıkıyor ama en geride annem. Bütün diyor işte o manzara çok kötü diyor. Gözü donuk olanlar tabii şey bir insan, hani bunları anlayabilecek kapasitede bir insan. O yüzden ölmüş donmuş olanları anlıyor gözlerinden. Çok üzülüyor tabii. Okul şapkaları diyor. En çok şapka, bavullar, ne ararsan var. İşte o aşamada da sarılanlar anneme. O kısmı da atlattıktan sonra babamla ablamı görüyor. Sesleniyormuş. Fakat annem duymuyor. Yapışmış kulak zarı. Duymuyor. Sonradan açılmış kulak zarı. Oraya gidiyor annem. Babam ablamın yanına. Beraber bayağı bir şeyde simit etrafında kalıyorlar. Fakat o sırada bir uçak geçmiş. Babam demiş ki merak etme, kurtarılacağız. Yani uçağı görünce keşif yapıyorlar herhalde demiş.
Uçağı göre.
Ondan sonra annem ablamın öldüğünü anlıyor. Gözleri cam gibi oldu demişti. Çok tabii üzülüyor. Babam da Zeynep'i kaybettik demiş. Ben dayanamayacağım demiş. Yani benim için üzülme, istersen yüz demiş. Annem de nereye yüzeceğim? Gene hep beraberiz falan demiş. Sana öyle geliyor, Zeynep'te bir şey yok demiş falan derken bir dalga diyor bizi ayırdı. Tekrar kaba dalgalar geliyor diyor. O sırada annem tabii başka yöne doğru bir çevrilmiş. Suyun şeyiyle. Kendi yüzerek değil. Birden diyor önüme böyle bir kapı geldi diyor. Bayağı vapurdan kopan bir kapı.
Evet.
Kapının diyor üzerine ne yapmam lazım dedim diyor. Çünkü ayaklarım başladı diyor. Yani ayaklarımı böyle oynatıyorum ama parmaklarımı falan hissetmemeye başladım diyor. Herhalde demiş donacağım. Ayaklarımdan başlıyor. Ne yapmam lazım? Sudan biraz çıkmam lazım. Onun için o tahta onu kurtarıyor işte. Kapı. Boylu da bir hanım, 1.75 boyu. Ama üzerine uzunlamasına yüzü koyun yatıyor. Yani ayaklarını pek suda şey yapmıyor. O sırada yüzemezsin diyor. Yani elinden şey veremezsin diyor komut kapı parçasına. Artık bırakmış kendini. Böyle diyor bir ışık var. Onu hep söyledi. Yanıp sönüyor sanki. Ona manevi bir şey herhalde bu da. Hani söylemeden edemiyorum. O ışığın yönüne doğru annem dönmüş. Son bir gayretle diyor böyle. Vurdum suya diyor. Ama öyle bir şey ki ben iniyorum diyor. Üstümden geçiyor. Tekrar çıkıyorum diyor. O vaziyette mücadele. İşte o noktada ne kadar suda kalıyor bayağı bir fazla. Çünkü saat vermişler vapurda buldukları zaman kurtaran gemisinde. Vedat Dora komutan binbaşı. Anneme çok ziyarete gelirdi. O sırada annemin alınması işte. Fakat annemi de nasıl görüyorlar? Nöbetçi kulübesinin şeyinden, nöbetçi direğinden görüyorlar. Bir asker böyle tarama yaparken komutana diyor ki nöbetçi subaya bir şey görüyorum, batıp çıkıyor. Anlayamadım diyor, bir cisim görüyorum. Bir şey dürbününe bak diyorlar. Subay bakıyor hemen komutana diyor ki bu bir insan. Filika indirin diyorlar. O filikayla annemi alıyorlar. Yani şans eseri annem kurtaran gemisine rastladı.
Geçmiş olsun tekrardan. Kazadan sonra bir mücadele, yani süreç nasıl devam etti? O kaza oldu, bitti ve olay üstü kapandı mı?
Aile açısından mı?
Hem aile açısından hem kazanın sorumluları açısından.
Genel şöyle kazanın tabii sorumluları için yani halkta bir galeyan oldu İzmit'in içinde, yani bunu yaşadık hep beraber diyelim. Ama tabii buna tahammül edemeyip çok daha fazla travma yaşayıp yani hasta olan, nasıl diyeyim size, aklıyla ilgili düşünme kapasitelerini bozacak şekilde üzüntüler yaşayan aileler oldu. Ama bizim açımızdan tabii çok büyük kayıp, çok büyük bir felaket. Yalnız annem çok güçlü. Yani yapı olarak, ruh olarak öyle. Yani bunu yaşamamalıydım. Haykırmadı değil. Yani bir annenin feryadı derler. Aynen öyle oldu. Fakat aynı zamanda da evin düzeninde bir değişiklik yapmamaya çalıştı. Yani evin düzeninde böyle her gün konuşularak, tabii gelenler oluyor, çok taze konuşuluyor. Ama annemin şeyi hemen Mesullerin bunu çare bulmaları, yani bu insanlara ne yapılacak, mesullerin bunu sahiplenmeleri. Hayır, onlar kaptan üstüne gittiler. Annemin yaşadığı şeyde kaptan ailesine üzülmekte olmuştur. Bizde tabii bu olay 1 Mart, ondan sonra cenazeler 3 Mart'ta kaldırıldı. Önümüzde oldu merasim. Büyük bir merasim askeri. Adnan Menderes'i beklediler falan. 3 Mart'ta bando eşliğinde filan bir askeri törenle o Fevziye Camii'nin önünden tabutlar bayrağı sarılı geçti. O çok bana dokunmuştur. Hatta babamı ve ablamı babamın makam odasına getirmişler. Oraya bir yatak yapmışlar, söylendi. İsteyenler katafalk gibi, isteyenler ziyaret etmiş. De ablacığımın kolu donduğu için bu şekil kalmış. Yani katılmış donarak, evet o şekilde olduğunu söylediler.
Donduğu şeklinde.
Bak, beni indirmediler tabii. Öbür ablamızı da abim buldu arkadaşlarıyla beraber.
Ablanız değil mi?
Hayır, onun resmi yok bu şekilde. Bu kendi ablam. Şuradaki resmiyle.
Hayır, fotoğraftakini söylüyorum ben.
Fotoğraftaki abla, benim ablam Zeynep.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Evet. Bu da ortaokulda o zaman kimlik kartı taşınıyordu, nüfus gibi.
Evet.
Onu vermişler.
O öğrenci kartı.
Öğrenci kartını bana bulup verdiler.
O da kazadan çıkardığınız tablo şu anda. Yani üstündeydi o gün.
Üstünde değilmiş. Buldum ben onu. Sonra okul dedi ki bizde de var. Ben yaptırttım böyle bu şekilde. Okula hediye ettim. Onlar da tekrar <laughs> bana hediye ettiler. Sizde bulunsun diye böyle bir şeydir o.
Evet, babanızı anneniz.
Burada şeyi var, numarası, sınıfı 130, 132, evet.
Evet, okul numarası. Evet, bir de inceleyelim isterseniz.
Babam. Evet, ben onları böyle hep anlatım var gemiyle ilgili. Ölü sayısı 400'ü geçti.
Fotoğraflar da verilmiş o zaman.
Evet, işte 50 bin kişi çırpınarak seyretti. Çünkü İzmit tepe ya.
Evet.
Hepsi görüyorlar vapurun deniz yarıldı, içine girdi diyen var.
Bu da ablanız sanırsam burada.
Geminin çürük olduğuna dair rapor. Evet, şuradaki resmi.
Evet, aynısı.
Öyle koydum ki. Bu da Hayat Mecmuası'nın. O zaman Hayat dergisi çıkardı ya meşhur.
Hayat dergisi çok meşhurdu.
Orada da talebeler, bunlar da işaretliler, ölenler. Bu da benim annem babam.